Evet, burası Elazığ ilimizin Sivrice ilçesine bağlı Uslu köyündeyiz. Burada Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı olarak devletimizin şefkat yüzünü gösterme adına bakanlığımız personelimizle birlikte burada bulunmaktayız. Tam depremin merkez üstü olan bir yer burası. Burada özellikle biz bakanlığımızın hem gülümseyen yüzü, tutan eli ve gören gözü olmak üzere burada Elazığ Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler İl Müdür Yardımcımız Selahattin Bey ile uzman ekibimizle, ASDEP personelimizle burada bulunmaktayız. Gördüğümüz üzere köyümüzde bir takım hasarlar var. İlçemize de ve Elazığ'a da uzak bir köy ama yakından görmek istedik köyümüzü. Hava soğuk ama burada bir AFAD çadırını da görüyorsunuz. Özellikle devletimiz, bakanlığımız, devletimizin tüm kurumları elinden geleni yapmakta. Biz de uzmanlar olarak burada psikolog, sosyal hizmet uzmanı arkadaşlarımızla birlikte vatandaşlarımızın bir ihtiyaçları var mı, neler yaptığımız, neler yapılıyor, neler yapılması gerektiği üzerinde bir tespit yapacağız. Psikososyal destek süreçlerini bakanlık olarak ne yapılması gerekiyorsa bu konuda vatandaşlarımızın yanınızdayız. Onların da duygu ve düşüncelerini alıp köyümüzden ayrılacağız. Tamam.